Adana'da otoyolda biri otobüs yedi aracın karıştığı kazada on altı kişi yaralandı. Kaza Adana Pozantı Mersin Tarsus Tem otoyolu damlama mevkiinde meydana geldi. Otobanda bir traktörle iki kamyon, iki kamyonet, bir minibüs ve bir otobüsün karıştığı kaza nedeniyle bölgeye çok sayıda sağlık, itfaiye ve polis ekibi sevk edildi.
Kapaklarınız açılmış kaza olmuş. Videomuzu çekmişler değil.
İlk belirlemelere göre on altı kişinin yaralandığı kazada otobüste sıkışanları ekipler kurtardı. Yaralılar ambulanslarla çeşitli hastanelere sevk edildi. Kazada traktör hurdaya dönerken Adana istikameti bir süre trafiğe kapalı kaldı, uzun araç kuyruğu oluştu. Kazayla ilgili soruşturma sürüyor.